Let's go!
Merhaba Robloxçular, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yüzlerce böcek ile arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Little World çekiyoruz ve aynı zamanda arkadaşlar bu güzel videoda çok güzel sürprizlerimiz var size arkadaşlar. Hemen oyuna geçmek istiyorum ve oyunu anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Bu arada hepsi takipçi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi daha level 1 bir böceğim arkadaşlar. Daha küçücük bir böceğim. Ufak ufak zıplıyorum ama yemeklerimi yersem arkadaşlar, şu etrafta bulduğumuz yemekleri yersek level 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gideceğiz arkadaşlar ve gerçekten çok eğlenceli bir video olacak. Şimdiden like tuşlarını abone olun arkadaşlar ve ilerleyen bölümlerde size daha neler göstereceğim neler. Bakalım şuralara girebiliyor muyuz? Oo, denize de girebiliyoruz. Ve level 2'ye yükseldim bile. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar ya. Güzel arkadaşlar. Hemen şurada Books'a giriyorum arkadaşlar. Books'a girdiğimde hemen ne görüyorsunuz burada? Level 2, 3, 4'te farklı farklı böcekler oluyoruz arkadaşlar. Ve o böcekler de ilerleyen dakikalarda arkadaşlar gerçekten devasa yaratığa dönüşüyor. Bakın sağ tarafta. Oha! Bu nasıl böcek lan? Ulan kaçın abi. Kaç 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 kaç. Topuklayın buradan arkadaşlar. Yemeği falan her şeyi bırakın. Arkadaşlar şu anda gerçekten topuk. Uzaklaşalım buradan. Şöyle suyun içerisine gireceğim arkadaşlar ve sarı oldum gördüğünüz gibi. Her defasında daha çok büyüyeceğim arkadaşlar ve aynı zamanda burada kendi aramızda arkadaşlar yarışmalar yapacağız. Size birazdan kodes vereceğim arkadaşlar. Kodesi de vereceğim. Ulan bir saldırıyor Allah aga be. Ulan böyle şey mi olur? Gel abi gel gel toplan. Devam. Biraz daha yiyelim içelim arkadaşlar ve level'larımızı atlayalım. Arkadaşlar söylediğim gibi size kodes de vereceğim hemen şimdi birazdan arkadaşlar. Kodes'te de biraz tokens falan bir şeyler kazanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şu an arkamda bakın takipçilerim var. Aa, şurada yemekler var. Ulan acaba şu sandıklar nasıl açılıyor arkadaşlar ya? Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Ve söylediğim gibi arkadaşlar böyle farklı oyunların devamının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar bunu yorumlar kısmına hemen şimdi yazın arkadaşlar. Ve like tuşlarına gerçekten abone olun abi. Çok çok güzel videolarla yine karşınızda olmaya devam edeceğiz. Brawl Stars severleri de arkadaşlar buradan selamlar gönderirim. Onlara da arkadaşlar çok güzel karakter çıkartma taktikleriyle beraber olacağız dediğim an level 4 olduk abi. Çok iyi gidiyoruz ve lacivert bir böceğe dönüştüm abi. Uğur böceği tatlıydı be. Ve hemen kodesleri de size göstereyim arkadaşlar buradayken. Şimdi deneme yapalım ilk önce. R, L, A, S yazalım abi şuraya. Aa, 500 tokens verdi. Canım bayılırım böyle şeylere. Evet. Başka ne varmış abi? 1K yazalım. Ladybug. Hadi bakalım deneyelim, bir şey verecek mi? Bir house içerisinde 2x Expansion mı? Çok güzel. Evet arkadaşlar şu anda level 17'ye kadar ulaşmış bulunmaktayız. Ve oyunumuzda arkadaşlar, lan saldırmayın arkamdan ya, saldırmayın. Arkadaşlar level 17'ye kadar geldik ve birazdan mini games'lere giriş yapacağız arkadaşlar. İnşallah mini games'lerde şöyle kazanırız da arkadaşlar, kurtuluruz şuradan. Aha! Abi bambaşka bir haritadayım şu anda. Güzel. Arkadaşlar suyun içerisine gidebiliyorsak çok güzel olur. Harika arkadaşlar ve şu anda Takipçilerle beraber suyun içerisinde arkadaşlar yemeklerimizi yiyeceğiz ve aynı zamanda mini games'lere katılacağız arkadaşlar. İnşallah mini games'lerden de güzel bir şeyler gelir arkadaşlar ya. İnanılmaz şeyler gelir. Ve arkadaşlar söylediğim gibi video sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir Robux çekilişi yapacağız. O Robux çekilişine katılmak için arkadaşlar size neler gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini arkadaşlar yorumlar kısmına yazacağım. Ve aynı zamanda arkadaşlar size videonun sonunda bunu da anlatacağım arkadaşlar. Kodesleri verdik ve kodeslerden arkadaşlar söylediğim gibi siz de tokenslarınızı almayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol tokenslarınızı alın. Bir saat boyuncaki 2x expansion'ını kapın abi. Adamlar şuraya saldırıyor. Falling Tlace abi. Hemencik daldım arkadaşlar buraya. Ve mini games başlıyor arkadaşlar. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Ve parkur oyundayız arkadaşlar. Hayırlısı be gülüm. Evet. Oha. Evet. Şuradan kaçabilirsek harika olur. Harika. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Evet, evet. Şimdi buraya. Arkadaşlar burada direkt oyunu kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar parkurda gram yeteneğim yok ama şu an burada herhalde büyük ihtimal birinciliği kapacak gibiyiz. Çünkü çok sabırlı oynadım şu anda arkadaşlar, şu ana kadar. Ve şu an aşağısı tamamen dolmasına rağmen ben daha ölmedim abi. Güzel. Allah. Ulan var ya, oyunun hepsini ben kazanıyordum ve şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> şu an be arkadaşlar ikinci oldum herhalde. İkinci olduk. Güzel oyunmuş arkadaşlar. Baksanıza ya, mini games'ler falan var arkadaşlar. Oyunda gerçekten çok eğlenceli ve hemen level 17'den 18'e geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü size bu sırada arkadaşlar Robux çekilişinin detaylarını anlatmak istiyorum. Videoyu şu ana kadar izlediyseniz arkadaşlar hemen şimdi like tuşlarına abanın. Brawl Stars severler de arkadaşlar karakter çıkartma taktiklerinin devamını gelmesi istiyorsanız ve aynı zamanda güzel bir gizemli çıkartma taktiği gelsin istiyorsanız arkadaşlar hemen yorumlara döşeyin abi şu anda. Ve arkadaşlar söylediğim gibi Robux çekilişlerimiz sürecek arkadaşlar. Robux'ta neler olacak? Robux çekilişlerinde neler yapacağız arkadaşlar? Size hemen şöyle bilgiler vereyim. Arkadaşlar ilerleyen günlerde gerçekten ya birkaç gün içerisinde bir önümüzdeki hafta olabilir arkadaşlar. Tam onu ayarlamasını yapıyorum. Roblox grubumuzu biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Onu bilmeyenler içerisinde yorumlar kısmına şu anda sabitleyeceğim arkadaşlar. Roblox grubumuza hemen geliyorsunuz. Discord'a geliyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone oluyorsunuz. Bak kanala abone olduktan sonrası çok önemli arkadaşlar. Kanala abone olduktan sonra bu videoya like atıyorsunuz ve abone olduktan sonra sağ tarafta bulunan bildirim seslerini açıyorsunuz arkadaşlar. O bildirim sesleri bizi ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bildirim sesleri sizi Robux'a kavuşturacak. Çünkü arkadaşlar size ve 18'e geldim bu arada.
Arkadaşlar Robux çekilişinden haberdar olacaksınız bu vesileyle ve aynı zamanda arkadaşlar söylediğim gibi, yani size hep söylüyorum arkadaşlar onu. Robux çekilişinde arkadaşlar bayağı bir Robux dağıtmayı hedefliyoruz arkadaşlar. Belki bir canlı yayında yapacağız veya bir tane videoda arkadaşlar bu çekilişi gerçekleştireceğiz. Herhangi bir kişi arkadaşlar Robux'u hediye etmek istiyoruz. İnşallah böyle ihtiyacı olan birisi de çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdiden böyle abone olduktan sonra bildirim testlerini açmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şuraya saldırın abi. Saldır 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 saldır. Şu kutuyu açabilirsek açalım. Abi şu anda kutuya saldırıyoruz ama bizim bu kutuyu açma ihtimalimiz gram yok abi. Açamayız arkadaşlar biz bu kutuyu. Ne diyorsunuz? Açar mıyız? Aga açamayacağız be. Ulan ne oluyor? 27 saniye sonra arkadaşlar bir mini games daha başlıyor. Hadi bakalım. Aha arkadaşlar bu arada 12-12 vuruyorum ya. Hadi bakalım şu kutuyu açın abi. Saldır abi şuraya ya. Saldır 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 saldır. Yapabiliriz arkadaşlar. Yapabiliriz ya. Arkadaşlar birbirinize vurmayın. Birbirinize vurmayın. Şu anda kutuyu açtık arkadaşlar. Ve şu anda yukarıda görmüş olduğunuz mini games'e arkadaşlar tıklıyorum hemen. 10 saniye sonra da o da başlayacak arkadaşlar. Hadi bakalım bunu açalım. Onun ardından mini games'e başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım açabiliriz. Abi şu kutular ne çıkacak acaba? Büyük ihtimal arkadaşlar exploration verecek bize. 532, 544 oldu aşağısı. Vur abi vur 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 vur. Ve sandık açıldı abi. Level atlattı bize. Oha çok iyi ya arkadaşlar. Level 20'ye girdik ve aynı zamanda arkadaşlar burada canlı kurtulmaya çalışacağız. Aga kurtulabilir miyiz sizce, ne diyorsunuz? Kaç abi kaç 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 kaç. Arkadaşlar bak bizim ekip şöyle kenarda gezin, kenarda gezin arkadaşlar. Arkamdan gelenler var ya. Ne yapacağız onlara? Güzel. Hızlıca arkadaşlar şurada arka taraftan bir şey söyleyeyim mi? Adamlar bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Hayır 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 hayır. Dön abi dön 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 dön. Şu anda gayet güzel konumdayım. Ve adamlar şu anda benim üstüme üstüme geliyor. Abi herkese de benim üstüme üstüme geliyor ya. Canım doluyor abi. Beklerken canımız da doluyor. O güzel bir şey arkadaşlar. Bunu güzel yapmışlar. Güzel. Abi herif bana saldırıyor. Arkadaki bana saldırıyor arkadaşlar. Çeto değil. Çeto'nun arkasındaki. Çeto'nun arkasındaki. Arkadaşlar saldırın. Saldır. Saldır. Allahu Ekber. Ulan adamın yanından <laughs> geçtim gittim ya. Böyle bir şey var mı? Aga bir saniye. Abi herkes neden benim etrafımda geziyor? Bir şey söyleyebilir misin? Tamam arkadaşlar, hepiniz beni öldürmek istiyorsunuz ama beni öldürmeyin arkadaşlar. Ben ölmeyeceğim ki siz yaşayın. Bir dakika dur abi. <laughs> Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Aga be, böceklere yem olduk arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu oynarken muhteşem eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Robux çekilişine katılmak için şimdiden abone olup bildirim sesleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Şimdiden bu videonun devamı da gelsin istiyorsanız ayrıca yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde level 20'ye kadar ulaştık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.